Vincic düdüğünü çaldı. Fenerbahçe derbiye başladı Rams Park'ta. Şalay. Şalay. Frankowski top kaybı. Kostić yerden gönderdi. Edin Dzeko. Onun pası Kostic'e. En-Nesyri içeride. Kostić ceza sahasında. Kostić yerden gönderdi. Davinson. Seken top. Şut dışarıya. Abdülkerim. Barış Alper ceza sahasına gönderdi. Osimhen kafa dışarıya. Victor Osimhen. Müthiş bir uğultu var şu anda Rams Park'ta. Çağlar'dan En-Nesyri'ye doğru. Edin Dzeko dokundu topa. Lemina. Baskı Szymański. Ardından Tadic aldı. Yerden Szymański. Kostic'e bıraktı. Kostić orta yaptı Muslera. Boşta kaldı. Şut. Savunma gol. Hayır diyor. Hayır diyor maçın hakemi. Vincic hayır dedi. İşte burada yaşanan pozisyon. Düdüğünü çaldı Slavko Vincic. Değişik açıdan görüntüde Muslera'nın yerde kaldığı an. Lucas Torreira savunma arkasına. Barış Alper fırladı. Barış Alper son çizgi. Ceza sahasına gönderdi. Osimhen yerde kaldı. Oyun sürüyor. Karar devam. Kostic'in koşusu. Frankowski. Uzun bir top şimdi. İrfan Can kalesinden çıktı. İrfan Can, Osimhen. Yardımcı bayrağını kaldırdı.
İrfan Can yerde, Victor Osimhen kartıyla geldi Vincic, sarı kart. Sarı kart Victor Osimhen. İşte pozisyon bu. Ekranlara yansıyor. Osimhen'in yaptığı bu hareket sonrası sarı kart geldi. Kostic döndü geriye. Fred. Fred'den şimdi pas. En-Nesyri koşuyor. Dzeko girdi araya Dzeko. Tadic alamadı. Lemina bırakmadı. Kostic'te kaldı. Şimdi orta. En-Nesyri kafa dışarıya. Yusuf En-Nesyri. Oyun sürüyor. Davinson. Barış Alper geldi. Oğuz o noktada. Dokundu topa. Az önce yaşananlar görüntüde. Sara ceza sahasına gönderdi. Sekti karambol savunma. Torreira, Torreira. Eren Elmalı. Eren. Barış Alper, Çağlar yine karşı karşıyalar. Çağlar. Barış Alper dokundu. Fred geldi. Barış Alper yine aldı topu. Barış Alper ceza sahasına gönderdi İrfan Can. Son anda İrfan Can Eğribayat. Şimdi Dzeko'ya doğru. Davinson. Dzeko ceza sahasına gönderdi Abdülkerim. En-Nesyri arkada bomboştu. Dzeko'nun presi. Fred topu aldı, çalım attı. Fred şut dışarıya. Fenerbahçe etkili geldi orta ceza sahasına Davinson. Amrabat kafayla Fred'e. Fred. Sarı lacivertler yükleniyor derbide. Oğuz Aydın kaleye doğru gönderdi Muslera. Son anda Fernando Muslera. Filip Kostic ceza sahasına gönderdi. Sekti, boşta kaldı. Frankowski. Fred sert vuruyor. İsabetsiz. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa Muslera. Dönen top karambol Muslera. Fernando Muslera. İşaret geldi. Şimdi ceza sahasına kafa vuruşu daha öncesinde. Vincic bir faulü tespit etti. Lemina. Lemina. Yunus. Frankowski önünde. Şimdi ona doğru gönderdi Frankowski. Frankowski yerden son anda İrfan Can. Dönen top atak devam ediyor. Kostic kesti.
Mertens yerden gönderdi. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper. Şalay desteğe geldi. Şalay topu aldı. Şalay yerden orta sekti. Kaleye doğru yöneldi dışarıya. Lemina. Mario Lemina. Mert önünde. Lucas Torreira yerden gönderdi. Mertens topu aldı. Mertens bıraktı. Amrabat geldi Yunus'tan. Baskı var. Şimdi Lemina, İrfan Can. Anderson Talisca orta. Savunma karşıladı. Vincic düdüğünü çaldı. Derbi sona erdi. Dev maç başladığı gibi golsüz sona eriyor. Rams Park'ta gol sesi yok.